Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, ilk videomu çekeceğim. E, ilk videomda ders sekizinci sınıf e, denemelerinden bir tanesini çözeceğiz. Evet, e, Türkçe testi olacak bu. Şimdiden beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haydi başlıyoruz. Başladık. Şimdi e, denememi hazırlamıştım zaten. E, birkaç tane soru çözdüm ben. E, bu arada e, çözdüğüm e, testin yanıtı yayını, yanıt yayınları gerçekten çok güzel. Bir de tamamı çözümlü ve çok güzel testler. Evet, ilk başta ikinci sözlü ben çözdüm. E, ama yine de çözmediğim sorularım var. Onları sizlerle beraber çözebilirim. Evet, başlayalım. E, on altıncı sorudayım. on altıncı sorumuzu şimdi çözelim. Ben çözeyim. Evet, ben e, soruyu çözdüm. Cevabım C. Şimdi e, ilk başta soruyu açıklamak istiyorum. Bir okuyayım isterseniz. Dilin başlıca görevi insanlar arasında anlaşmayı sağlamaktır. Anlatılmak istenenler dilin kurallarına uygun olarak açık, sade, anlaşılır bir biçimde ifade edilirse anlaşma tam olarak gerçekleşir. Aksi takdirde e, yanlış anlaşılmalar, söyleyiş yanlışları ve anlatım bozukluğu da ortaya çıkar. Bu metindeki altı cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Söylenemezin direkt altına şöyle çiziyoruz. Bakın. Şöyle çiziyoruz. E, şimdi anlatacağım. Arkadaşlar, cümlede anlatılmak, anlaşma sözcüklerin isim fiil, istenen sözcüğü sıfat fiil olarak sözcüğü de zarf fiildir. Bu yüzden A, Y söyleriz. B'ye bakalım. B'de de içinde fiilimsi bulundurduğu için yapıcı birleşik anlamca olumlu olur. Yüklemi eylem ifade ettiği için fiil cümlesidir. O yüzden B'yi de eledik. C'yi zaten doğru olduğunu biliyorsunuz. D'de de zarf tamlayıcı, ta, zarf tamlayıcısı. Nasıl söylüyorlar ya? Zarf tamlayıcısı, özne, tekrar zarf tamlayıcısı ve yüklem olacak ama burada e, değişik bir şekilde yapmışlar. O yüzden D'de şeydir. Eledik. O yüzden cevabımız C'dir. Kontrol edelim mi? Etmeyelim. Kopya çekmiş olabiliriz. Şimdi ben bütün testi çözüp öyle anlatacağım size. Haydi bakalım.
Ee, ben e, bütün soruları çözdüm. Bu yüzden e, şöyle olacak. Bakalım. Etken çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde fiili gerçekleştiren yani işi yapan bellidir. Edilgen çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde ise işi yapan belli değildir. Örneğin Feyza kitap okudu cümlesinde okuma işini yapan Feyza'dır. Bu yüzden okudu fiili etken çatılıdır. Ancak kitap okundu cümlesinde okuma işini yapan belli değildir. Bu yüzden okundu fiili edilgen çatılıdır. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisi işi yapan belli değildir? Ben D'yi işaretledim. Yani sağa sola bakılmadan caddenin karşısına geçilmez. Açıklamaya geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Ee, şimdi ne demiş? Etken çatılıda ne olduğu belli olacak. Burada değildir demiş. O yüzden şöyle diyelim. Mesela sabaha kadar gözümü kırpmadan nöbet tuttum. Tuttum. Ben tuttum. Diğerinde katlandı. O katlandı. Terletti. O terletti. Geçilmez. Burada kişi belli olmadığı için Denizli'dir. Şimdi on sekizi anlatayım bir de size. Ee, on sekizde özgüven sahibi olmak. Neden de işaretledim anlatıyorum. Özgüven sahibi olmak e, nasıl diyeyim size şeydir. Asmin. Başarı için özgüvenin tam olması gerekir. Bu güzel bir cümledir. Bu e, cümlemiz engellemediği için cevabımız Denizli. Ay saçım bozuldu. Evet, on dokuz açıklayalım. Bu yarışmayla Türkiye'nin teknoloji geliştiren ülkeler arasında yer alması, yenilikçi ürünlerin teşvik edilmesi hedefleniyor. Bu yüzden Bursa. Bu yüzden Bursa. Şimdi yirmiyi açıklayalım. Son sorumuz biraz değişik görsel mantık. Şöyle bakın.
Ay düşeceğim. Şudur.
Asmin ders çalışıyorum, gider misin? Pınar, Deniz ve Azra karate. Cenk, Emre ve Ferhat basketbol takımına seçilmiş. Kel ölür, sırma saçlı olur. Kör ölür, badem gözlü olur. Güzel laf. Sınıfın en çalışkan öğrencisi ben. Şaka şaka. Erdal, esmer, uzun boylu, hareketli bir çocukmuş. Ben de öyleyim bu arada. Esmerim, uzun boyluyum, hareketli. Uzun muyum sizce? Bakalım.
Uzun değil misin?
Uzun mu ya, değil mi?
Ne?
Uzunum. Neyse. Cıvıtmayalım. Yukarıdaki görselde noktalı virgülün kullanımıyla ilgili e, nerede kalmıştım? İlgili örnek cümleler verilmiştir. Örnek cümlelerdeki noktalı virgülün kullanım amacı noktalı yerlere yazılacaktır. Buna göre aşağıdaki açıklamanın nasıl nasıl görselde doğru bilgi verilmiş olur.
Şimdi ikiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra konurmuş. Ee, cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konurmuş demişler. Ler, ler. Şimdi bunların sırasını. Şimdi ilk başta ben iki demişim. Neden iki demişim sizce? Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları ee, şeydir. Tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur. Bu bu e, birinci cümlemizde olduğu için ben ikiyi en başa koydum. Üçte ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Bu doğrudur. Neden? Çünkü ker ölür, virgül sırma saçlı olur, noktalı virgül. Kör ölür, virgül badem gözlü olur, noktalı virgül şek yani nokta şeklinde olacaktır. Bu yüzden üçte geriye kalan zaten bir oluyor. Yine de onu açıklayayım. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgülle bulunan cümlelerden cümlelerde özneden sonra konur demiş. Yani sınıfın en çalışkan öğrencisi Erdal noktalı virgül. Neden noktalı virgül biliyor musunuz? Çünkü Erdal'ı açıkladığı için noktalı virgül koyup öyle devam etmiş sözlerini. Mesela esmer virgül uzun boylu virgül hareketli bir çocuktu deyip sözünü bitirmiştir. E, bu yüzden e, son cevabımız da Denizli'dir. Kontrol edelim isterseniz. Bir dakika. Evet. Deneme kaç? iki. Ee, tamam. Bir dakika. Tamam. Şimdi ben biraz şeyim. Bunların hepsini doğru son sorumuz. Bu da doğru, bu da doğru, bu da doğru, bu da doğru. Vay be. Hepsini doğru yaptık. Ben size şöyle çakayım. Siz de bana çakın. Evet. Bu testimizi full doğru yaparak bitirdik. Ee, diğer testlerin, yani üçüncü testin olması için lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın. İyi günler.